Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, dün Hz. Lut aleyhisselamın kavmi hakkında bir sohbet yapmıştık. Bugün onun devamını sürdüreceğiz inşallah. Hatırlarsanız bir önceki sohbetimizde Hicr suresinin 66. ayet-i kerimesinde Lut aleyhisselama şu hükmümüzü vahyetmiştik. Sabaha çıkarlarken mutlaka onların ardı arkası kesilecek. Yani arkaları kesilmiş olacak demişti. Hicr suresinin 67. ayet-i kerimesinde şehir halkı birbirlerini kutlayarak genç insanlar şeklindeki meleklerin yanına geldiler. Yani kokuyu aldılar. O genç çocukları o hayasızlığı yapmak için, istemek için Lut Aleyhisselam'ın kapısına geldiler. Lut Aleyhisselam onlara, bunlar benim misafirlerimdir, sakın beni utandırmayın. Yine Hicr suresi 69. ayet-i kerimesinde Allah'tan korkun, beni rezil etmeyin dedi. Onlar ise biz seni el alemin işine karışmaktan men etmemiş miydik ey Lut dediler. Hicr surasının 70. ayet-i kerimesinde. Yine Hicr suresi 72. ayet-i kerimesinde Allahu Teala Resulüm, hayatın hakkı için onlar sarhoşlukları içinde bocalıyorlardı. Yani o kadar bir şehvetperest hale düşmüşlerdi ki böyle hiçbir şey gözleri görmüyordu. Güneş doğarken onları o korkunç ses yakalayıverdi. Yine Hicr 74. ayet-i kerimesinde böylece ülkelerinin üstünü altına çevirdik. Üzerlerine de balçıktan pişirilmiş taşlar yağdırdık. Hicr suresinin 75. ayet-i kerimesinde işte bunda ibret alanlar için işaretler vardır. Hicr 37'de de işte azaptan korkanlar için orada bir işaret bıraktık. Yani düşünün, Allahu Teala bu hayasızlıkları yaptıklarından dolayı oranın altını üstüne getirdi ve şu anda da o kalıntılar mevcuttur. Bugünkü insanlar görsünler diye bir ibret ve musibet olarak Allahu Teala günümüze kadar devam ettirdi bu kalıntılarını. Allahu Teala Necm surasında da bu hususa değiniyor. Ve ennehu ehleke adenil ula. Eski Ad kavmini helak eden de odur. Yani Allahu Teala çünkü Semud ikinci Ad denildiği için Birinci yani eski Ad kavmini de helak etti Allahu Teala. Ve semuden fema ebqa. Semud'u da öyle helak ettik. Şimdi de geriye bir şey bırakmadan. Necm suresi 51. ayet-i kerimesinde. Necm 52'de ve kavme Nuhin min qabl innehum kanu hum azlama ve atga. Bunlardan da önce, yani bu helak edilenlerden de önce Nuh Aleyhisselam'ın kavmini helak ettik. Çünkü onlar çok zalim ve çok azgın idiler. Bakın dikkat ederseniz değerli Müslümanlar, haddi aşan, zalimlik yapan ve tuğyanlık yapanları Allahu Teala bütün kavimleri tek tek helak ettiğini bize bildiriyor. Yine Necm suresi 52. ayet-i kerimesinde ve kavme Nuhin min qabl innehum kanu hum azlamu ve atga. Bunlardan önce Nuh kavmini helak ettik. Çünkü onlar da çok zalim ve çok azgın idiler. Vel mu'tefikete ehva. Altı üstüne getirilmiş şehirleri de o helak etti. Yani nerede bir altı üstüne gelen bir şehir varsa bu da Allah'ın lanetine uğramış, helak edilmiş bir kavmin kalıntısıdır. فَغَشَّاهَا مَا غَشَّا. Onları üzerlerine yağan felaketlere gömdü. Necm suresi 54. Onlar hala gözler önünde duran bir yol üzerindedirler. Yani bu helak ettiğimiz Hicr suresi 76. ayet-i kerimesinde bu helak ettiğimiz kavimlerin kalıntıları gözler önündedir. Hakikaten bunda iman edenler için bir ibret vardır. Hicr suresi 77. ayet-i kerimesi. Yine Hud suresinde de buna değiniliyor. Hud suresi 82. ayet-i kerimesinde emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine balçıktan pişirilmiş, istif edilmiş taşlar yağdırdık. A'raf suresi 84. ayet-i kerimesinde de ve üzerlerine taş yağmuru yağdırdık. Bak ki günahkarların yani sonu nasıl oldu? Hele bir bak bakalım ya Muhammed. Allahu Teala burada değişik değişik ayetlerden misaller getirerek Şuara surasının 173. ayet-i kerimesinde üzerlerine öyle bir yağmur yağdırdık ki uyarılanların yani yola gelmeyenlerin yağmuru ne kötü oldu. Yine Şuara 174'te elbet bunda büyük bir ibret vardır. Çünkü çokları iman etmezler. Yani onların çoğu iman etmezler. Yani bu hayasızlığı yapan bu şimdiki bu hayasızların da yaptıkları da aynıdır. Eğer bunlar gerçekten Allah'a inanmış olsalar zaten böyle şeyler yapmazlar.
Furkan surasının 40. ayet-i kerimesinde Allahu Teala Resulüm andolsun bu Mekke putperestler, yani Mekke'deki putperestlerin bela ve felaket yağmuruna uğramış, yani bu felaket yağmurlarına tutulmuş olan bu beldeye uğramışlardır. Peki onu görmüyorlar mı ki? Yani onu görmüyorlar mıydı? Hayır, onlar öldükten sonra dirilmeye de inanmıyorlar. Yani dirilmeyi de ummamaktadırlar. Bu hayasızlar da dirilmeye inanmıyorlar. Zaten inansalar, yani bu LGBT dedikleri lezbiyen, gay, biseksüel, transseksüel bu ahlaksızların da Allah'a inançları olmadığı gibi bu Mekke müşriklerinin dedikleri gibi bunlar öldükten sonra dirilmeye de inanmıyorlar. Yani bu ahlaksızlar inansalardı bu pislikleri yapmazlardı. Tahrim surasının 10. ayet-i kerimesinde Allah inkar edenlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını misal verdi. Bu ikisi kullarımızdan iki salih kişinin nikahları altında iken onlara hainlik ettiler. Kocaları Allah'tan gelen her şeyi onlardan, daha doğrusu Allah'tan eşlerine gelecek o felaketleri savamadılar. Onlara haydi ateşe girenlerle beraber siz de girin denildi Tahrim surasında. Şimdi bu Müslüman beldesinde yani birilerinin hatırı için bunların affedileceğini mi sanıyorlar? Yani onun için bakın Allah'ın iki peygamberi Lut ve Nuh aleyhisselam bu eşleri hainlik etti. Hele özellikle Lut aleyhisselamın hanımı bu hayasızlık yapanlara ihbarlık, muhbirlik ettiği için Allahu Teala onu cehenneme idhal ettiriyor. Bu inkarcılara tavsiyem şudur. Allahu Teala her şeye misal getirmiş. Allahu Teala Neml surasının 61. ayet-i kerimesinde onlar mı daha hayırlı yoksa yeryüzünü oturmaya elverişli kılan mı? Ve aralarında yer altından ve yer üstünden nehirler akıtan mı? Arz için sabit dağlar yerlere oturtan, iki denizin arasına bir engel koyup, yani engel koyan, tatlı ile tuzlu suyu birbirinden ayıran bir engel koyan mı? Yani Allahu Teala burada bu hikmetleri Allah'tan başka kimse yapamaz. Çünkü dağların görünen kısmı kadar iki kata yerin dibindedir. Ve Allahu Teala Celle Celaluhu bu yeri insanlara elverişli hale getirmiştir. Bir insan bu güç ve kuvvete nail olamaz. Ve Allahu Teala denizlerdeki tatlı su ile tuzlu su arasındaki perdeyi koyan gene Allah'tır.
Yani onun için e ilahum ma'allah bel ekseruhum la ya'lemun. Allah'tan başka bir ilah mı var? Doğrusu onların çoğu hakikatleri bilmiyorlar. Neml surasının 61. ayet kerimesi. Yine Neml 62'de onlar mı hayırlı yoksa darda kalan için kendisine yalvardığı zaman ona karşılık verip ve başındaki sıkıntıları def eden mi daha hayırlıdır? Yani o sıkıntıyı gideren mi? Size yeryüzünün hakimleri kılan mı daha hayırlıdır yoksa sizler mi? Yani Allahu Teala Celle Celaluhu insan Allah'a yalvarıyor, Allah o sıkıntıyı def ediyor, sıkıntıyı gideren Allah'tır. Onun için yeryüzünün varisleri ve hakimlerini kılan Allah'tır. Allahu Teala mı hayırlıdır yoksa yarattığı bu kullar mı hayırlıdır? Yine Neml surasının 62. ayet kerimesinde E ilahum ma'allah kalilen ma tezekkerun. Allah'tan başka bir ilah mı var? Ne kadar da az düşünüyorsunuz. Yani ne kadar kıt düşünüyorsunuz. Neml suresi 63'te onlar mı hayırlı yoksa karanın ve denizin karanlıkları içerisinde size yolu bulduran mı? Rahmetin eseri olarak yağmurun önünde rüzgarları müjdeci olarak gönderen mi daha hayırlıdır? Yani yoksa siz mi? E ilahum ma'allah tealallahu amma yüşrikun. Allah'tan başka bir ilah mı var? Allah onların koştukları ortaklardan çok yücedir, beridir, münezzehtir. Yani insan denizde yolculuk yapıyor. Gece karanlığında da uzun aylarca süren deniz kıtalar arası yolculuklar var. İnsanlar nasıl yolunu buluyor? Allahu Teala gökyüzünde kutup yıldızını halk etmiş, yıldızlarla yönlerini buluyorlardı. Yani bunu kainatın yaratılışından beri yarattığı bu yıldızları Allahu Teala insanlar için halk etmiş. Bu bir nimet değil midir? İnsanlar bunun üzerinde düşünmeleri gerekmez mi? Yine rahmetin eseri olarak Allahu Teala yağmuru, yani güneşin ısısı ile havayı, suyu buharlaştırıp bulutların yüklenmesi ile ve rahmetinin eseri olarak rüzgarlar vasıtasıyla o bulutları dilediği yere sürükleyip orada o yağmurun yağdırılmasında da bir hikmet var. İnsanoğlu düşünmesi gerekmez mi? Yani bir bulutu hangi insan onu yönlendirebilir? Hangi insan yağmur yağdırabilir? Onun için Allahu Teala Celle Celaluhu onlar mı daha hayırlı yoksa ilk baştan yaratan mı? Sonra yaratmayı tekrar eden ve sizi hem gökten hem yerden rızıklandıran mı? Şimdi zaten dirilmeye inansalar, bu ayet üzerinde biraz düşünseler, e ilahum ma'allah bel Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Allah'tan başka bir ilah mı var? De ki eğer siz dediğinizde iddialı iseniz, yani eğer doğru söylüyorsanız, bu hayasızlığı yaptığınız bir deliliniz varsa o zaman getirin delilinizi. Çünkü Allahu Teala Celle Celaluhu Neml surasının 65. ayet-i kerimesinde de ki göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez ve onlar ne zaman dirileceklerini de bilmezler. Hayır, onların ahiret hakkında bilgileri yetersiz kalmıştır. Dahası bu hususta şüphe içindeler. Bunun da ötesinde onlar ahiretten yana kördürler. Yani dirilmeye de inanmıyorlar. Onun için Allahu Teala Ankebut surasının 40. ayet-i kerimesinde فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ, nitekim onlardan her birini günahı sebebiyle cezalandırdık. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, kiminin üzerine taşlar savuran rüzgarlar gönderdik. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, kimini korkunç bir ses ile Allahu Teala onları yakalayıverdi. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ, kimini yerin dibine geçirdik. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, kimini de suda boğduk. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Allah Celle Celaluhu onlara zulmetmiyor. Asıl onlar kendilerine zulmediyorlar. Yani bu hayasızlık yapmakla en büyük zulmü onlar kendilerine yapıyorlar. Kezzebet qablehum kavmu Nuhin ve Adun ve Firavun zul evtad. Bunlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi, kazıklı Firavun ve Semud ve kavmu Lutin ve ashabul Eyke. Semud kavmi, Lut kavmi ve Eyke halkı, ulaikel ahzab. Bütün bu topluluklar ısrarla gerçeği yalanlamışlardı. İn kullun illa kezzeber rusule fehakka ikab. Bu yüzden hepsi de elçileri yalancılıkla suçladılar. Yani Allah'ın getirdiği emri kabul etmediler. Bu yüzden de kendilerini cezalandırmam hak oldu. Sa'd surasının 12, 13, 14. ayet-i kerimesinde açık bir şekilde beyan ediyor. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا fil bilad. Biz onlardan önce kendilerinden daha güçlü olan diyar diyar dolaşan nice nesilleri helak etmişizdir. Ama hel min mahis, kurtuluş var mı? Yani Allah'ın azabından kimse kurtulamaz. İnne fî zâlike lezikra limen kâne lehu kalbun ev elqas sem'a ve huve şehîd. Şüphesiz ki bunda aklı olan veya hazır bulunan, kulak veren kimseler için bir öğüt vardır. Bakın değerli Müslümanlar. Yani Allahu Teala Celle Celaluhu şüphesiz bunda aklını kullanabilen, akıllı insanlar aklını kullanabilen veyahut bu ayetin vukufunda hazır bulunup ona şahit olan kimseler için öğütler vardır. Ama geçenlerde Ankara Barosu'nun kökü ta çağlar öncesinden gelen diyerek İslam dinine, Efendimiz'e, Aleyhisselatü Vesselam'a ve Kur'an'a çok ağır bir hakarettir bu. Müslüman bir ülkede bazıları diyorlar ki yahu laiktir, ne Müslümanı? Yahu devlet laiktir ama halk Müslümandır. Ahmaklar. Müslüman, din nedir? Oruç tutulur, namaz kılınır, zinadan uzak durulur. Yani bunlar İslam'ın gerekleridir. Müslümanlar Allah'ın ahkamıyla hareket ediyorlar. Şeriat toplum içerisinde vardır. Ama laik sistem içerisinde laik olsa da din yaşanmaz manasına gelmiyor. Adam diyor ki 1400 sene önce gelen bir kitaba mı tabi oluyorsunuz demek istiyor. Yani çağlar öncesinden gelen bir kökü çağlar öncesine dayanan Müslümanlar bunun üzerinde iyi düşünsünler. Yani ne demek istediğini bu dinsizlerin ne demek istediğini anlasınlar. Tepkilerini gerektiği gibi koymaları gerekir. Yani Müslüman hiçbir işe karışmayan Müslüman ot gibi gelmiş, ot gibi gitmiştir. Müslüman tepkisini koyması lazım. Tepkisiz Müslüman gereksiz Müslümandır. Ben bu kadar diyorum. Ben Allah'ın huzurunda bunlara tepkimi koyarak dile getiriyorum. Medya üzerinden de size ulaştırıyorum. Herkes meydanlara çıksın, bu ahlaksızları protesto etsin ve bunlara haddini bildirsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.